Şimdi arkadaşlar, burada benim petlerim shiny mi ya? Oo evet, shiny'miş, tamam. Şimdi arkadaşlar en son bıraktığımızda 32 küsür pet takmamız vardı. Bu 45 oldu. Rankımız 5-6 falandı, 7 oldu. 7'nin sonlarına geldi. Bunları yayın dışında, video dışında kastım arkadaşlar. Ayrıca buradan göreceğiniz gibi 3 milyon para var. Abi ne yaptın, kendine para mı attın diyeceksiniz. Hayır, atmadım bunları. Bir taktikle kastım. Bu taktiği bugün göstereceğim. Çoğunuzun aslında bildiğini düşünüyorum ama yapmıyorsunuz bunu. Çünkü yapsaydınız çok sağlam para kazandınız. Neden yapmadığınızı bilmiyorum. Belki de iyi elmas kasılmadığını düşündüğünüz için yapmıyorsunuzdur. Bugün size bir taktik göstereceğim. Hepinizin bildiği bir şey ve çok da güzel elmas kasılıyor. Şimdi arkadaşlar taktiğe geçecek olursak. Aslında bir taktik değil. Herkesin bildiği bir şey bu ama göstereyim. Şimdi arkadaşlar buraya geliyoruz. En aşağı iniyoruz. Elimize bunu alıyoruz. Bu kadar. Şimdiden anladınız bence. Arkadaşlar bakın, elimde hiçbir kutu yok değil mi? Saat kaç? 17.14. Bir saat kadar hem sohbet hem muhabbet edelim. Bir de şu balonları patlatalım. Bakalım bir saatte ne kadar çıkacak. Saat 17.14, 17.15 diyelim. Başladık. Bakalım bir saat içerisinde ne kadar çıkacak. Bu ne? Mor var. İlk kez görüyorum. Daha önce hep mavi ve kırmızı görüyordum. Bu ne? Oo, mini chest veriyormuş. Çok iyi. Bunu bilmiyordum. Şimdi arkadaşlar bütün haritaları tamamladık ya. En sona geçiyoruz. Burada bir 5 dakika AFK bırakıyoruz. Böylece diğer haritalardaki balonlar dolmaya başlıyor. 5 dakika AFK kalalım. Bu sırada da 5 dakika zaman geçmiş. Ne kadar toplamışız?
136K buradan, 60K buradan, yani toplasak yaklaşık 200K falan çıkmış. Bunu saymıyorum arkadaşlar. Bu çok nadir bir şey herhalde. Daha önce hiç görmediğim için. Bunu bu istatistiğe dahil etmeyeceğim. 5 dakikada ortalama 200K kasmışız. Şimdi 5 dakika AFK bekleyeceğiz. Yani 10 dakikada 200K kasmış olacağız. Saate vuracak olursak 60 dakikada ortalama 1.2 milyonu bulacağımızı tahmin ediyorum. Arkadaşlar 5 dakika süremiz doldu. Yeterince bekledik. Bakın çıkmaya başlamışlar zaten. Bu sefer bu tarafa doğru gidelim. Şöyle patlata patlata devam. Tamam, son yere geldik, geri dönüyoruz. Son yerde AFK bırakalım. Balon patlatmaya devam. Sonra tekrar plazaya devam edeceğiz. Merak etmeyin. 5 dakika olmuş. Oo, bir tane daha mı bundan? Çok iyi. Tekrar başa geldik. Şimdi sona gidip balonları patlatmaya devam.
Son tur balonları tekrar patlatalım. Sonra bu videoyu bitireceğim. Ama yayın kapanmayacak chat. Merak etmeyin. Oo aga, herkesin sıfır ya. Chat bak bir şey diyeceğim. 2 hafta sonra sıfır diyenlerin hepsinin en az bir, belki de 2 tane huge olacak. O sıfır diyenlerin. Benim yaptıklarımı yaparsanız, hatta ne 2 haftası, bir hafta sonra en az bir. Tabii yaptıklarımı da yaparsanız. Sadece izleyerek olmaz chat. Evet arkadaşlar, yaklaşık bir saattir balon kırıyoruz. Balon patlatıyoruz. Bir saati biraz geçti ama trade'de çok fazla oyalandığımız için geçti. Yoksa yaklaşık bir saatlik bir emeğimiz var şu an. Bakalım neler çıktı. Burada 780K var. Burada da 300K var. Yani 1 milyon 80K. Burada da bunlar var 70K. Yani 1.1 milyon bir saatte kazandığımız şey arkadaşlar. Bunları isterseniz açıp içinden çıkanları satabilirsiniz. İsterseniz direkt kendisini satabilirsiniz. Aynı şekilde bu da var. Yani arkadaşlar petleri tekrar gösteriyorum. 45 pet takmam var. Kullandığım petler bunlar. Herkesin sahip olabileceği şeyler. Enchantlarım gayet kötü ve başlangıç seviyesi enchantlar. Pahalı hiçbir şeyim yok. Yani hepinizin sahip olabileceği şeyleri kullanarak saatte 1 milyon gem kastık. Artık bunu siz de kendiniz yaparak abi benim 1 milyon elmasım bile yok demezsiniz. Bunu yapıp kasabilirsiniz. Yani günde 2 saat bile yapsanız harçlığınız çıkar. Ne zamana kadar yaparsınız bunu? Belli bir miktar işte 30 milyon, 40 milyon elmas alana kadar bunu yaptıktan sonra artık alsat yapma moduna geçebiliriz. Alsat yaparak artık trade'de para katlamaya başlarız o zamana kadar.
O zamana kadar bu şekilde devam. Bir de arkadaşlar bundan sonraki videoda, yani 4. videoda çok daha sağlam bir taktik göstereceğim size. Sadece 4. bölümdeki taktiği uygulayarak bile bir tane huge parası çıkartabilirsiniz. 4. bölümü beklemede kalın arkadaşlar. Bu arada bu videonun yorumlarına Roblox adınızla birlikte yorum yapın. En çok beğendiğim 3 yorumu seçip o kişilere 5'er milyon elmas ödülü atacağım. O yüzden sizi yorumlarda bekliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın, bay bay.